Yerinde.
Bıktık senin ajitasyonlarından be. Yalancı. Herkesten daha çok para kazanıyorsun. Niye kazanmıyormuş gibi yapıyorsun? Niye aç rolleri yapıyorsun?
Bunlar hiçbir şey harcamıyor. Lan ne yapıyorsunuz?
Ya.
Hala da diyorlar ki yok, yok, yok.
La üstündeki o pis hırkayı bile değiştirmiyor. Ulan sen ayda 300 bin lira kazanan kadınsın. Git kendine güzel güzel kıyafetler alsana. Alsana lan. Ay bana beddua etmiş. Ay çok korktum. Lan senin bedduan kabul olur mu yamuk?
Ya gitsin evini değiştirsin, evini, evini. Benden önce TikTok'tasın yıllardır. Bizden daha çok kazandı yemin ederim size kızlar. Niye evini değiştirmiyor?
Tabii ki de.
Niye bir koltuk almıyor? Niye bir dolap Hala da yok diyorlar. Erkek iki tane üç tane ev yoksa Allah belamı versin. Yalan. Yüz nakli mi yapmış ha? Ona gelirsek de önceki halim bile senin yanında prenses ve kraliçeydim. Şimdi de senin yanında öyleyim. O zaman da öyleydim. O zaman da senin yanında prensesler gibiydim. Yerinde sayıyor. E siz parayı ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ya ne yapıyorsunuz parayı?
Cukkalıyor. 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 Onun kim bilir kaç tane ev parası var biliyor musunuz siz? Onun kim bilir kaç tane ev parası var.
Disco teşekkür ederim Disco. Ya ben İstanbul'a geldiğimden beri 3-4 tane ev değiştirdim. Ses yapıyorum diye. Bak ses yapıyorum diye 3-4 tane ev değiştirdim kızlar. Çocukları özel okula gönderdim. Masrafları, paraları, o şu bu bilmem ne. E ben bu kadar para harcadım. Çoluk çocuğuma, bu eve. Biraz da biriktirdim kendime ev alacağım diye. E siz ne yaptınız? Daha de. Ne yapıyorsunuz bu kadar parayı?
Bak açık sözüyle söylüyor en azından. Söylüyor abi.
Aşkım ben tabii ki Melis benim çocuklarım var. Ben tabii ki çocuklarıma birikim yaptım yani.
E, herhalde kardeşim tabii ki de.
E onlar ne yapıyor?
Vallahi ben kazanıyorum da Allah'ıma bin şükür olsun. Paşalar gibi kazanıyorum da, yiyorum da, içiyorum da, geziyorum da. Sen o kazandıklarını belki benden daha çok kazanıyorsun. Sen o kazandıklarını ne yapıyorsun?
Ya aynı kıyafet, aynı tişört, aynı ev, aynı sofra.
Sen onu bir anlat.
La biz kaç tane evde? Ben ilk TikTok'a başladığım halimle şimdiki aynı mı kızlar? Benim eski hayatımı, eski evimi düşünün. Onlar başladığından beri aynı, aynı, aynı. Benim evimde masa mı vardı? Benim evimde eşya mı vardı? Bunlarınki hala aynı. Hala da yok diyorlar, hala da yok diyorlar.
Tamam işte topluyor topluyor cukkalıyor. Topluyor topluyor cukkalıyor.
Çoluk yok, çocuk yok.
Sürekli ajitasyon ya. Bıktık senin ajitasyonlarından be. Yalancı. Herkesten daha çok para kazanıyorsun. Yalancı seni.
Niye kazanmıyormuş gibi yapıyorsun? Niye aç rolleri yapıyorsun? Kazanıyorsun lan, her gün çıkacağım. Her gün çıkacağım o listeden senin kaç para kazandığına bakacağım. Her Allah'ın günü gece 12'den önce her gün kaç dolar kazandığını ben burada çıkıp söyleyeceğim. Her gün.
Oy.
Aha da taktım kafayı sana.
Oy.
Mağdur rollerinden bıktık lan biz senin. Her gün arkadaşlar o mikserin geldi var ya, o mikserin geldi. Her gün minimum 200 dolarla 300 dolar kazanıyor. Bak minimum minimum. Hanginiz kazanıyorsunuz?
Kız ben anlamadım kızlar yani. Şu an yani bak yemin ederim kızlar ben çocukları okuttum, bir sürü param gitti. Yani bir sürü ev değiştirdim. Burnumu yaptım. Bir sürü şey yaptım. Yani benim masrafım da çok, Pınar beni bilir. Ben çocuklarımdan hiçbir şey kısmam.
Biliyorum.
Harcıyorum da. Bunlar hiçbir şey harcamıyor. Lan ne yapıyorsunuz?
Ya.
Hala da diyorlar ki yok, yok, yok.
La üstündeki o pis hırkayı bile değiştirmiyor. Ulan sen ayda 300 bin lira kazanan kadınsın. Git kendine güzel güzel kıyafetler alsana. Alsana lan. Al.
Ya,
Kim 300 bin lira kazanıyor ayda? Git paranı harcayacaksın. Ya harcayacaksın ya da burada açım sefilim demeyeceksin. Her gün bakacağım lan senin kaç para kazandığına.
Kız bunlar niye evini değiştirmiyor? Ben onu anlamadım. Bunlar niye lüks düzgün bir eve geçmiyor bizim gibi mesela düzgün bir
Bir şey söyleyeceğim.
Ruby
Evini değiştirirse
eve?
aşkım.
insanlar diyecek ki parayı buldu diyecek. Onu dedirttirir mi?
Ya Hüloş gerçekten ben Hüloş'un hep yanındayım. Gerçekten burada kazandığın çoluğuna çocuğuna sonuna kadar harcıyor. Ben o öyle olamam herhalde. Yani bilmiyorum. Çok büyük cesaret çocuk. Ben çocuk bakmayı ben bir dakika.
Valla bak ben bir gün olsun hiçbir şeyden kısmam asla.
Bir dakika.
Asla.
Bir dakika. Ben çocuk bakmayı Hüloş'ta öğrendim. Yani çocuk bakmayı Hüloş'ta öğrenmedim ama fedakarlığı öğrendim ondan. Yani gerçekten harcıyor ya. Yani çok zor ve şimdi kazandığını çocuklara harcıyor. Kendi içinde işte sponsorudur, reklamıdır, osudur, busudur. Onun için de kendi için uğraşıyor. Çocuk bakmak çok zor ya. Gerçekten çok zor. Çok zor. Yani çok zor. Çok zor yani.
Ay bana beddua etmiş. Ay çok korktum. Lan köpüşün duası kabul olsa gökten kemik yağardı. Senin bedduan kabul olur mu yamuk? Senin duan kabul olsa gökten kemik yağardı be. Hoş. He, senin kendi duan çok kabul oluyorsa kendin için bir dua et de, tamam mı? İyi bir insan ol. Kendin için bir dua et ilk önce. Sürekli harbiden Hülya doğru söylüyor ya. Bu kaç çocuk parası biriktirdi? Kaç çocuk parası biriktirdi? Bir kere de acaba o operasyona girdi mi? Yalancı.
Şimdi arkadaşlar Kendinize daha sonra maddi zarar verecek konuları boş verin Melis.
Canım biz çocuktan vurmuyoruz. Millete dedi ki ben tedavi göreceğim dedi.
Ya
Bir sürü paralar biriktirdi ama hala aynı evde.
Melis.
Para da harcamıyorlar. Hayırdır?
Tamam mı?
Pınar diyorsun ya kendinize maddi zarar verecek konulardan uzak durun.
Bizden daha çok kazanıyor.
Aynen.
Pınar'cığım beni takip eden, beni destekleyen insanların hepsi zaten benim nasıl bir hayat yaşadığımı görüyorlar. Ben kendimi acındırarak para kazanmıyorum. Benim burada yeri geliyor takipçilerim bana gidip de kendine git daha güzel kıyafetler al diye hediye atıyorlar. Anladın mı? Ben acındırmıyorum ki kendimi. Ben geleni yiyorum.
Arkadaşlar
Ben geleni zaten yiyorum. Bana ben böyle olduğum için hediye atıyorlar. Ben çünkü kendim yalancı değilim. Oyum yok, buyum yok. Yok evimin kirasını ödeyemiyorum diye atmıyorlar ki bana. Bana maddi bir zarar vermez konuştuklarım yani. Ben bugün şu anda isteyeyim bir tane arkadaşımdan hediye. Bana yine burada hediye gelir.
Valla benimki de öyle. Bana hep atıyorlar sağ olsunlar.
Acındırdığımız için değil yani. Bizim ne olduğumuzu bilip de atıyorlar. Bizi sevdikleri için atıyor insanlar. Acındırdığımız için değil yani.
Ya gitsin evini değiştirsin, evini evini. Benden önce TikTok'tasın yıllardır. Bizden daha çok kazandı yemin ederim size kızlar. Niye evini değiştirmiyor?
Tabii ki de.
Niye bir koltuk almıyor? Niye bir dolap La ben bir çocuk odası aldım. Ben 10 tane ev değiştirdim. Ben Urfa'dan İstanbul'a geldim. Ben eşya aldım. Ben çocukları özel okula gönderdim. Ben çocuklara dershane tuttum. La ben burnumu yaptım. Ben eşya aldım. Ben biriktirdim ev alacağım diye. Hala da yok diyorlar. Eğer ki 2 tane 3 tane ev yoksa Allah belamı versin. Yalan.
Bak onun kenarda ne altını vardır, ne doları vardır, ne eurosu vardır biliyor musunuz? Üçümüzü toplayın, üçümüz onun yanında sefil sefelayız. Bak üçümüz topla, hepimizi koy buraya, biz hepimiz onun yanında sefiliz be. Hepimizden daha çok kazandı be o.
Kızlar ben ne zaman para yok demişim bacım. Ben muhtaç değilim diyorum her zaman. Ben diyorum ki beni seviyorsanız, yayınım sizin hoşunuza gidiyorsa, bana değer veriyorsanız bana hediye atın. Sonuçta evet benim de ihtiyacım var. Ben 2 tane çocuk bakıyorum. Ben bu çocukları okutmak zorundayım, ayakta durmak zorundayım. Bu çocukların geleceğini sağlamak zorundayım. Bu çocuklara ev almak zorundayım. Ve tabii ki yani abartmayın, o kadar da değil. Ama kimse aç açıkta değil. Ama onlar şovdan yalandan yıllardır aynı evde oturuyorlar. Eda teşekkür ederim Eda. Aynı kıyafet, aynı ev, aynı eşya hiç mi değişmez? Bu kadar para kazanan insanlar nasıl aynı evde olabilir? Nasıl aynı eşyayı kullanabilir? Ben 100 tane eşya değiştirdim lan. Bir sürü eşya aldım.
La bir şey söyleyeceğim.
Bana diyorsunuz harcamıyor.
Ben kazanmıyorum demiyorum ki.
Ben burnumu, gözümü her yerimi de yaptım.
Kazanıyorum da, yiyorum da, içiyorum da, geziyorum da. Allah'ıma bin şükür olsun. Rabbim daha çok versin. Rabbim daha çok versin. Daha çok gezeceğim. Daha çok yiyeceğim.
Amin.
Ben millet gibi ajitasyon yapmıyorum ki bana bunları söylüyorsunuz.
İnşallah.
Ben ajitasyon yapmıyorum ki.
Ben yine bir konuyu bilmiyorum ama Hüloş Allah benim yayın mı dondu? Kimin yayını dondu kız? Benim yayın dondu yine ya.
Dünyalar kadar para kazanıyor. Hala aynı şey, aynı tişört, aynı elbise, aynı ev, aynı. Kaç yıldır? En az yani en az bir sürü parası vardır. Ben kazandım bu kadar çoluk çocuğa harcıyorum. Pınar sen şahitsin. Okullarından, dershanelerinden, yiyeceklerinden, harçlıklarından, kiradan ayrı biriktirdim. Çocuklar için biriktirmeye çalıştığım. Lan siz ne yapıyorsunuz? Hala aynı, aynı, aynı. O zaman gidip kendimi balkondan atayım. Ne yapayım?
Mutlu, Mutlu Yılmaz Allah senin iyiliğini versin.
Kira da vermiyor. Beleş evde oturuyor. O da cukka. Biz kira da veriyoruz. La girin, yemin ederim benim oturduğum sitedeki kiraların fiyatına bakın.
Aynen.
Girin bakın. O kira da vermiyor. Beleşe gelen cukka giden cukka. Gelen cukka giden cukka.
Ya Allah senin iyiliğini versin.
Sen paraları cukkalayacaksın. Buradaki garibanlar da sana atacak.
Benim modlardan kim var abi? Benim modlardan kim var? Modlardan kim var? Bir yazar mı? Ben ben diye bir yazar mı modlar? Ben ben diye. Yani ben Hülya'yı şöyle yine söylüyorum, konuyu bilmiyorum ama Hüloş benim hiç cebimde bir kuruşum olmadığı zamanlar da benim her zaman yanımda oldu. Hiçbir zaman onun yanında elimi cebime atmadım. Konuyu bilmiyorum ama ben de ayrıldım. Ben de Hüloş'la bir kavga etsem bugün 40 yıllık evlilikler bitiyor. Ben de onunla kavga etsem beni bel altından vurması beni üzer.
Kız kendisi önce bana sataştı aşkım. Ben ona hiçbir şey demedim.
Ben de Hüloş'u ne yaşarsak yaşayalım öyle olmaz. Ben de onu bel altından vurmamalıyım. Okan'cığım sessize al. Anladın? Sessize al. Şöyle yapalım böyle yapalım yok. Sessize al. <clears throat> Yani sesimi kapatayım çünkü bir gün yankı yapıyor mu?
Kızlar ben kimsenin gazına gelmiyorum. Ve kimse de beni gaza getirmedi. Kendisi durduk yere bana sataştı. Ben ona hiçbir şey söylemediğim halde bana sataştı. E sataşırsa ben de sataşırım yani yamuk surata. Kendisi bana sataştı. Yani ben ona bir şey demedim. Kendisi bana önce sataştı.
Biz onun hakkında hiç kötü bir şey söylemedik. Kendisi başlattı.
Canım benim estetiksiz, estetik dediği ben bir burnumu bir gözü, bir burayı çekmiş bir burun yapmışım. Başka nereye mi yapmış? Yüz nakli mi yapmış? Ha. Ona gelirsek de önceki halim bile senin yanında prenses ve kraliçeydim. Şimdi de senin yanında öyleyim, o zaman da öyleydim.
O zaman da senin yanında prensesler gibiydim.
Sen milletin tipine laf edeceğine ilk önce geç kendin aynaya bak, ondan sonra konuşuruz seninle. Oğlum estetikse bir yerlerimiz, git sen de yaptır. Senin bizden çok paran var, git yaptır. Benim hiç birikimim yok mesela kenarda köşede. Senin bir ton birikimin var, git yaptır burnunu, ağzını yaptır, gözünü yaptır. İstersen bilmem başka yerini yaptır, bana ne? Bir ton paran var. Benim kenarda hiç param yok. Ben geleni yiyorum gidiyor. Geleni yiyorum gidiyor.
Tamam arkadaşlar, isteyen istediği yeri yaptırsın şimdi.
Kızlar bir dakika, izlenmeleri düştü diyor da bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yaptırsın, bana ne ya?
Ben bugün kaossuz, kavgasız, gürültüsüz, aşk hayatımda yok, meşk yok, macera yok, hiçbir şey yok. Bak tek başımaydım, oturuyorum sofrada yemek yiyorum, gene beni 3000, 4000, 5000 kişi izliyor. E ben kavga yok, kaos yok, bir şey yok. Bu şekilde bile tek başıma oturuyorum, izleniyorum. E bana hediye geliyor mu? Geliyor. Destek oluyorlar mı? Oluyorlar. E beni seviyorlar mı? Seviyorlar. Yeter bana.
Pınar, Pınar.
Ben şimdi ben de bir olay çıkarsam, ben de bir şeyler yapsam, benim yayınım, ben eski Hülya olsam benim yayınım gene 15-20 bin olur. Ben kenara çekilmişim kızlar.
Tabii ki de.
Bak akşamları o da yayın açıyor. Pınar kaç gündür de o sabahları yayın bile açmıyorum. Bak gündüzleri yayında olmamama rağmen, o kadar aktif olmamama rağmen gene yayın açıyorum. Gene akşamları beni 3000 4000 izliyor. 2000, 3000, 4000, 5000 kavga yok, kaos yok, bir şey yok. Yani kızlar hiçbir şey yapmamama rağmen yeter.
Ya Hülya zaten önemli olan kazandığın.
Çok şükür. Bir de bana hediye atıyorlar.
Kazanıyor musun Allah şükür, o önemli.
Bana destek oluyorlar. Yanımda duruyorlar.
Okan'cığım sen chat'i takip et.
Ben şimdi arkadaşlarımı arayayım diyeyim gel bana aslan at.
Sustur, sessize al.
Aslan da atarlar. Yani beni sevenler var, bana yetiyor.
Ay, ya tam sakin olun siz bu yemin ediyorum.
Herkes kendi ekmeğine baksın.
Vallahi
Herkes kendi ekmeğine baksın. O senin ama o benim hakkımda konuştuğun o lafları hepsini savcılığa vereceğim. Senin haberin olsun.
şimdi ben yani Master'cığım emoji atacağına sessize al. Şimdi şöyle yine söylüyorum, konuyu bilmiyorum ama bir kadının bir kadını bel altından vurmayı
Ben sallamadım ki kızlar diyor ki yok izlenme bilmem. Ben sallamadım. Ben hiç kimseye ben kendi halimde yayınımı yapıyordum. Hiç kimseye sallamıyorum.
Master'cığım sessize alır mısın ve Okan'cığım? Anladınız siz onu. <clears throat> Yani bir kadının bir kadını bel altından vurması hoş değil. Böyle şeyler olmamalı. Neyse onlar da belki ileride barışırlar, bir şey olur.
Birileri onun yayınına girdi de 2 gün önce adam için dedi ki oh iyi olmuş dayak yemiş dedi, neler söyledi işte böyle yüzsüzler. Sonra Melis de kıblesiz deyince diyorlar niye kıblesiz?
Yüzsüz.
İşte bak böyleler.
Kıblesiz yüzsüz.
2 gün önce daha dün dedi ki iyi ki adam için dedi ki iyi ki dayak yemiş dedi. Helal olsun Cansu'ya dedi. Bugün de onunla işte böyleler bunlar böyle, haklısın, sana hak veriyorum.
Yüzsüz. Yüzsüz.
Sana hak veriyorum.
Ya gördün mü şimdi Hülya ne demek istediğimi?
Hak veriyorum sana, evet.
Ya böyle kıblesiz işte. Böyle kıblesiz.
Ben hiçbir şey yapmadım, bana saldırdı. Seni yamuk seni.
Kıblesiz. Mikser. Arkalarından konuş konuş insanları. Millet de şimdi prim yapmak için gelir.
Daha düne kadar parası oldu, paran olduğunu söyle şimdi, açıkla zaten payı. Yemiyorsun ki, evde değiştirmemişsin, eşya da almamışsın, kıyafet de yok.
Hülo.
Hiç kimse de yok, tek başına ne yaptın hadi söyle. Hadi hepimiz açıklayalım, söyleyelim.
Hülo.
Daha hadi söyle.
La yeter. Hülo.
Hadi bugün herkes kimin ne varsa açıklasın hadi. Açıklamazsam adam değilim. Daha hadi.
Pınar teşekkürler. Hülo.
Hadi herkes söylesin. Yemin ederim her şeyi açıklarım.
Bu çok sinirlenmiş. Bunu ben de susturamam. Hülo yeter da.
Pınar bak konuyu saptırdı, yeter diyorsun da haklı yani. O kıblesiz.
Doğru söylüyor Melis. Daha 2 gün önce birine daha dün dedi ki iyi ki dedi Cansu onu dedi. Aferin dedi, bilmem ne dedi, iyi olmuş dedi. Bugün onunla aynı yer. İşte bunlar böyleler aşk o. Haklı. Melis'e hak veriyorum şu an.
Ya kıblesiz. Seni kıblesiz seni. Kızım senin kıblen yok kıblen. Senin daha bir tane kıblen bile yok. Sen böyle bir insansın. Arkadaşlar yengeyin bu mikser geldiğinin gerçek yüzünü görün. Görün bunun yüzünü. Bunun yüzünü görün. Bu işte böyle biri.
Ay başım ağrıdı kız. Valla konuşmaktan artık başım ağrıdı kızlar, yemin ederim. Ya ne gaza geleceğim kızlar, gerçekleri söyledim valla. Benim hiçbir şey, benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok. Yani bu benim hiç kimseden korkum yok. Hiçbir kimseden bir gizlim de yok, saklım da yok, hiçbir şeyim de yok.
Bircom. Pis.
Biri yazmış. Biri yazmış Hülya'yı sabaha kadar susturamazsınız.
Tam Remço tam.
Abi herkese bulaşın, Hülya'ya bulaşmayın abi. Biliyorsunuz Hülya'yı. Sabaha kadar susar mı şimdi?
Ya Pınar, ben normalde elimi ayağımı her şeyden çekmişim. Ay Damla teşekkür ederim.
Ne barışması kanka ya?
Arkadaşlar ikinci kaos geliyor. Onu da ben yapıyorum. Ay Pınar.
Ne barışması?
Arkadaşlar Hülya'ya kaos yapıyorum. Ekran kayıtlarınızı açın. Evet. Hülya'ya kaos yapıyorum. Ekran kayıtlarınızı açın. Hazır mısınız? Kaosun babası geliyor şimdi. Hazır mısınız? Ben şimdi nasıl Hülya'yı rezil ediyorum. Bekleyin siz şimdi.
Kız bari bir şeyler ataydınız bize, para lazım, açız. Evde yemek yok, Melis'in evinde yiyecek yok.
Bırak parayı bırak. Ben şimdi sana... Sen kaosun babasını göreceksin.
Benim evde.
Sen bekle şimdi bekle.
Evde zeytin yok, soğan yok.
Evet, kamera kayıtlarınızı açtınız mı? Asıl kaosun babasını yapacağım şimdi. Hazır mısınız? Pınar'cığım. Kız ne cadı şapkası açıp atıp duruyor. Ben cadı mıyım?
Kızlar beni yeniyorlar. Bak herkesin puanı yüksek arkadaşlar ya.
Bircom, Bircom.
Kız bana bak Pınar, dost musun düşman mısın?
Bircom bacım teşekkür ederim.
Yine aralarında ben fakir kaldım şimdi.
Teşekkür ederim bacım.
Sen abi
Benim bacılarım böyle işte. Kimsenin gazıyla hareket etmiyorlar.
bana bak Pınar.
Kızlar ben akıl, ben ne yapmışım kurbanım benim?
Şöyle bir şu an tek istediğim şey live. Şu an tek istediğim hediye live.
Kız bana bak Pınar. Bana bak, bu hediye midir?
Ne konuştu bana ağır kızlar? Bana söyleyin hele bir yamuk suratını, ben onu k***ayım hele. Ne dedi?
Pınar bir daha bu cadı şapkasını atma. Ben cadıya mı benziyorum oğlum? Sen bana cadı atıp şapka atıp. Hayırdır, ben laf mı sokuyorsun hediyeli? Abi ekran kayıtlarını açın.
Kim tost dedi?
Hülya'ya şu an kaos yapıyorum. Bekleyin. Bak ciddi söylüyorum. Bir daha bulamazsınız. Şimdi Hülya. Ben Hülya'ya Instagram'dan yazdım. Cumartesi doğum günüm. Dedim ki sana geleyim pasta kesek. Cevap bile <laughs> vermedi bana.
Pınar aşkım yoğunum kurbanım, ne yapayım, yoğunum yoğun.
Arkadaşlık bu kadar işte, görüyorsunuz. Ya.
Valla benim gibi temizlikçi değilmiş. Canım ben de dişimle tırnağımla temizlik yapa yapa bazı yerlere geldim. Onlar gibi vererek değil, ağzımı açtırmasınlar ha. Hayırdır?
Kim dedi senin için bunu?
Kurban olsunlar benim geçmişte de temizliğe gittim. Namusum şerefimle çalıştım. Onlar acaba benim gibi olabilirler mi? Hayırdır?
Kim benim için onu dedi? Çift kaşar tost demiş benim için.
<laughs> Lan Melis dur. <laughs> Ya Melis.
Kanka makara yapmıyorum vallahi demiş.
Abi bir haftada TikTok'a girmiyorum. Bugün gireyim dedim. Düştüğüm yayına bak ya.
O bana çift kaşar tost diyen kimse onun annişkosu odur.
Ekmek. Kız o vitamin vitamin boş ver desin, öyle bir şey olmaz. Abi bir haftada TikTok'a girmiyorum. Girdiğim yayına bak. Hülya sen bırak şimdi tostu mostu. Sen niye bana cevap vermiyorsun? Ben senin dostun değil miyim?
Aşkım seni çok seviyorum. Sen benim dostumsun da ben bu aralar çok yoğundum valla.
E cumartesi benim doğum günüm. Sen niye şimdi cumartesi günü bana bir pasta almaktan mı kaçtın yani?
Bunlar billah burada bize millet neler diyor. Senin pastana başlayacağım, alacağım bir pasta geleceğim şimdi sana he.
Cumartesi gelmezsen sana kaos yaparım kızım.
Millet neler diyor burada, diyor ki tost yok çok pasta. Ben sana alacağım bir pasta, otur tek başına ye.
Cumartesi gelmezsen, cumartesi Hülya'da doğum günümü kutlayacağım abi. Zorla kutlayacağım. Sen de gelmezsen sana da kaos yaparım.
Geleceğim.
Sen gelmezsen abi Hülya beni çağırsın. Hülya seni hiç takmıyor. Beni taksın takmasın Hülya çok da umurumda değil. Evini biliyorum oğlum. <laughs>
Bircom, Bircom bacım.
Gelir evi basar.
Hülya beni taksın ya da takmasın çok umurumda değil.
Sağ ol bacım.
Benim cumartesi günü doğum günüm 8 Kasım. 20 yaşına giriyorum.
Kim bana yayın yaptırmıyormuş lan?
Kim yayın yaptırmıyormuş? Oğlum ben burada akıllı uslu duruyorum. 2 senedir kaos yapmıyorum. Kendi kendime mıy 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 yayın yapıyorum diye siz beni unuttunuz mu lan? Yemin ederim içinizden geçerim he. Gün yüzü görmemiş laflar öğretirim size.
Siz ban yiyeceğiz, sus hesaplarım. Sus biraz şeyli konuşma, hesaplarımız gitmesin, sus.
Ben kötü bir şey demiyorum ki bacım. Bana ne demek yayın yaptırmayacakmış?
Hülya da içini döktü. Hülya da içini döktü döktü. Şimdi diyor ki sus kız diyor hesaplarım gitmesin.
Ben burada ekmeğimdeyim, suyumdayım. Hayırdır lan?
Bana bak. Bir şey diyeceğim. Ben abi cumartesi bu Melis gelmezse Melis'e kaos yapıyorum. Ekran kayıtlarını alın.
Pınar ben seni var ya o pastanın içine.
Melis gelmezse Melis'e kaos yapıyorum. Hülya beni takıyor takmıyor çok da umurumda değil. Evini biliyorum. Ona da pastayı alıp gidiyorum. Benim cumartesi doğum günüm abi. Ben o kavga bu kavga beni hiç ilgilendirmiyor. Benim 8 Kasım doğum günüm.
Kim dedi onu? Kim kim? Kim dedi? Kim dedi?
Kızlar altı gül, kızlar altı gül lütfen.
Sen çağır evine.
Vurun gelsin canım.
Sus be. Benim evimde yer mi var çağırayım? Sen çağır evine.
Doğru
Vurun gelsin, vurun gelsin.
Evimde...
söylüyorlar. Cimri seni. Bak bana Melis görüyorsun demiyor Hülya evime gel diyor, Hülya sana gelim diyor.
Eyvallah canlarım.
Görüyor musun bunu? Bak.
Tamam bir dakika.
İkiniz de toplanın bana gelin yeter ki şu sussun.
Bak. Bir dakika delikanlı gibi. Bana geliyor musunuz cumartesi? Bak sizi var ya her yerden engellerim ha.
Çift katı.
Tamam cumartesi.
Aha.
Oğlum senin ev geniş ondan diyorum.
Eldivenle gel.
Tamam bana mı geleceksiniz? Tamam bana gelin abi. Hülya sana ev büyük.
Abi siz hepiniz çıkın da bana gelin ya.
Ya kızlar ben çok uzağa gidemiyorum ya.
Kız senin ev uzak ya. Ta
Başım ağrıyor ya, midem bulanıyor.
Melis yemin ederim çok uzak ya. Ta Beylik biz Beylikdüzü'ndeyiz aşk o artık ya.
Tamam gelin kahvaltıya gidelim cumartesi o şeye kafe.
Boğaza.
Hülya bak benim cumartesi doğum günüm.
Bir canım.